Tamam. Marrakeş, yani Kırmızı Şehir'den herkese selamlar. Evet. Şu anda Marrakeş'te toplu taşıma aracına bindik. Jemaa el Fna meydanına gidiyoruz. Güzel bir otobüs, 10 dakikada gidiyormuş. Kişi başı 4 dirhem. Emin. El salla. Oraya gidiyoruz işte. Bakalım nasıl olacak. Chess Abdurrazzak.
My friend with cheese.
Yes.
Some chili, no?
Chili? Yes.
Acı. Yes.
My friend.
Bunların tuzu da değişik.
Evet, tuz mısır tuzundan.
Yani rengi de koyu. Umarım temiz olmaz.
Şaşırmaya devam ediyoruz. Oo.
Türk İtalyan.
Ağacın ağacı atlayacak hayvan gelmiş. O pikiye bakalım mı?
Bakalım.
Bu tarafta hayvan.
Kutubiye Camisi'ndeyiz. Kutubiye Camisi 12. yüzyılda inşa ediliyor. Tam Medina'nın dışında yer alıyor. Bu caminin Kutubiye Camisi olarak adlandırılmasının bir sebebi var. O da kitap satışını onurlandırmak için Kutubiye denilmiş. Bu caminin 67 metre uzunluğunda bir minaresi var. Çok görkemli ve şehrin her yerinden görülebiliyor. Kırmızı kahverengi toprakla yapılmış. Yakup Mansur tarafından bu caminin kıblesinin yanlış tarafı gösterdiği iddia ediliyor ve cami yıkılıyor. Yıkıldıktan sonra yeniden inşa ediliyor. Ayrıca Müslüman olmayanlar bu camiye giremiyorlar. Arkadaşlar Kutubiye Camisi'nin içerisindeyiz. Burada şöyle ilginç bir şey var. Caminin içerisinde böyle taşlar var. Bu taşlar teyemmümle abdest almak için. Ama dedi şu an su var. Ola ki su olmaması durumunda bu taşlarla teyemmüm abdesti alınıyor. Ve o şekilde insanlar ibadetini yerine getirebiliyor rahat. Ben Morokkalıların Maliki mezhebine mensup olduklarını duydum. O taş da ondan dolayı olabilir. Caminin böyle de mükemmel bir avlusu var. Gelip görülmeye değer. Yolunuz Marrakeş'e düşerse Jemaaelfnaa Meydanı'nın yanında bulunan bu Kutubiye Camisi'ne de uğramanızı tavsiye ediyorum. Kutubiye Camisi ile ilgili şunu söylemek istiyorum. Yakın zamanda olan depremden çok kötü etkilendi bu cami ve tadilata alındı. Tadilat bittikten sonra tekrardan ibadete açıldı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Vallahi güzel.
Sahara.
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 Harika.
Arkadaşlar bu tanjin ismi
Tanjiye.
Tanjiye. Tanjiye. Bitti mi? Bitmiş. <laughs>
Kokusu güzel.
Arkadaşlar yorumları birazdan söylüyoruz.
Ama içinde kemik de mi var? Aa, içinde kemik.
Emin, ne düşünüyorsun şu an? İlk izlenimin?
Daha tatmadım ama kokusu güzel geliyor. İnşallah tadı da öyledir.
Tamamdır. Hadi.
Daha önce kokuyu alıp tatlı sıkıntı yaşadığım anlar olmuştu.
Tamamdır. Hadi görüşürüz. Ve yemeklerimiz bitti. Benim puanım bu tanjiyeye 7 puan. Fes'in Medina'sındaki dayının köftesi çok üst seviyeydi. O benim için şu ana kadar bir numara.
Ben de 7 veriyorum. Şimdiye kadar Fas'ta yediğim geleneksel en iyi yemekti.
Tek güzel. <laughs>
Aynen.
Ama dayının köftesini yemedi.
Maalesef hastaydım.
Ben de buna 7 diyebilirim. 7 derim.
Ama kuskusa puanım 3,5.
O kadar mı ya?
Aynen.
Tajinden daha, yani tajinle hemen hemen aynı mı?
Tajin 2.
Ha o 2'ydi, pardon, sen onu düşürmüştün, pardon.
Aynen, tajin 2 idi.
Benim de kuskusa puanım 2.
Yılan mılan yok mu? Yok herhalde.
Gözü
Hadi turlayalım.
Emin ya, çok iyi. <laughs> Böyle yan yan bakarak gidiyor ama buradan da çekiyor.
Şu an YouTuber'lar buluşması yaptık. Yanımda seyyarmobese var. <laughs>
Evet, benim yanımda <laughs> yersiz turist var. Geziyoruz. Marrakech Jemaa el Fna Meydanı'ndayız.
Burada başka bir YouTuber geziyor.
Seni kandırdılar mı?
Hani yarın yapıyordunuz?
Take photo.
İstemedim ya, elimi tuttu yapmaya başladı.
Kaç, ne kadar?
Bilmiyorum ki.
Nice.
Hakan yazdı buraya Arapça.
Haka good luck together.
Kesin Hakan yazmıştır.
Yok yok, yazmış.
Yazmış ya.
Şurada Hakan yazıyor.
Yani Arapça okuyabiliyor musun?
Aynen.
Ha iyi o zaman. <laughs>
<laughs>
Haka.
Şırıngayla mı
Come for you.
No, I don't.
Good luck.
Alerji, alerji.
Nature. I have natural.
Alerji.
Okay, what do you want?
Thank you. O ne?
Tuz atıyor.
Sim mi? Bu ne bu?
Bir de
Aa.
This one. Take photo.
Oo.
Nice eye.
O demeyin şimdi para isteyecek ya.
Ya.
Onu mu?
<laughs>
This one?
Surprise.
This 100. This nothing. More 50 dirham.
But I didn't ask you like this.
Everyone asked this.
Yeah, I asked before
This one
No.
it's 10. And then
Flash, my friend.
No.
and I told you I will come tomorrow and you try to
Today nice design. Look.
But I didn't want.
No, no work.
I didn't want. Just I need to take shower today. I will come back tomorrow. I told you like this. And then you start to do it.
Okay, verme, verme.
No.
Bak.
Verme. Arkadaşlar bu ablalar böyle kına yapanları koparmaya çalışıyorlar.
Elimi aldı yapmaya başladı. Yapma.
Yani.
Burada uyanık olmanız gerekiyor.
Evet bak.
Gelip burada 10 dolar istiyorlar.
Ama güzel yaptı.
Sakın ama
Yine güzel.
2 saniyede yaptı ya.
sakın kanmayın.
Bak bak 2 saniyede şunu yaptı.
Evet, 10 dolara dedi.
Şuraya da eşimin adını yazdı.
2 dolara yaptırdık. Aleykümselam. Meslame. No. No. I drink. I drink.
Bir şeyler istiyorum yoksa bunlardan
Bunlar nasıl ki?
Ne yapalım?
Turkish, Turkish.
Aleykümselam. Aleykümselam. Merhaba. How are you? How are you?
I am fine, and you?
Thank you.
For free, brother. Fine. Excuse me.
İçmek ister misiniz?
Valla bir şeyler istiyorum aslında ama.
Alalım.
Thank you so much.
Niye kızıyorlar?
Bak
Hayır, yani niye kızıyorlar ya? Buraya geldikleri ama herkes orada tepki gösteriyor.
Arkadaşlar şu anda meyve suyu alıyoruz.
Allah Allah.
Jemaa el Fna Meydanı'nda.
So one mango,
One papaya.
papaya, papaya not good for juice papaya.
Bunu ver.
Not good. One ananas, one mango.
Sen.
Small.
Meslame.
Bassama Erdogan, the best president in the world.
<laughs> Thank you.
We love you. So he told me avocado,
Evet, şimdi ananas suyunun tadına bakacağız.
all mixed with orange.
Hangisini içeceksin?
Hayır.
Thank you. Gerçekten müthiş.
Nasıl?
Güzel.
Çok güzel değil mi? Güzel. Ben de bayılıyorum. Sizi de karışık yapıştırdık ya. Yarın belki özel denerim bir iki tane.
Gerçekten müthiş.
Ha, böcekçilere geldik.
Böcek denemek isteyen.
İyi.
Ben az önce denemeye çok yaklaştım. Yarı yoldan döndüm.
Atayım lan ağzıma.
Ama şeyle bir şey kürdan sokup yemen gerekmiyor mu?
Gözünü kapatıp yiyor.
Kıpraşmıyor değil mi?
Bir dakika.
Ay bu son kararın.
Son gün mü yesem ya?
Kimyon falan kat bari bir şey.
Aynen bir Ya da tuzlu olursa hayat tuzları gelsin.
Baharat maharat.
Bir şey de döküyorlar üzerine.
Kimyon da döküyorlar normalde de. Bak şurada bir şey var ya.
Ya şurada pul biber falan var bak şurada.
Oğlum.
Adam döküp götürüyor ha orada.
Just this.
Hadi bakalım.
Yedi valla.
Bir şey değil mi?
Güzel mi?
Fena değil ha.
Harbi mi?
<laughs>
Midye gibi bir şey mi? Midye
Evet, aynı midye gibi.
Harbiden mi?
gibi değil mi?
Ben midye
Valla.
Öyle bir şey tahmin ediyorum.
çok severim ha. Ben de deneyeceğim ya.
Dene hadi sen de.
Emin misin?
Adım gibi.
<laughs>
Mide bulandırmıyor mu? Yarın ben de.
Bakmazsan yani gidiyor.
Yeah, I will try it.
Abi şimdi
Bakmayacaksın aynen.
No, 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 I will just try one.
Şey yaparız dur. Adama 3-5 bozuk atalım da.
Ya tamam.
Var mı sende bozuk?
Bozuk vardır bende.
Bozuk varsa 3-5 atsana, bende yok galiba.
Çantada şu çekim yapıyor bu arada.
<clears throat>
Bir şey kaçtı? 10 dirhem. Bir tanesi 10 dirhemmiş zaten.
Tanesi değil ya.
Bir şeyi
Yok şeyi bir tabağa.
Ya
bir tabağa, bir
bir
bir kase.
tabağa.
tabak.
Evet, bir tabağa.
Kasesi onu diyorum aynen.
Bir 5 dirhem salla ya.
Şurada biraz bozukluğum olacak.
Varsa bende yarım var, şimdi yarım vermeyeyim adama ayıp olur. <laughs> Bir şey değil mi yani, fena değil, öyle kusacak kadar yok yani, söyleyeyim.
Burada bir şeyler var işte. Birkaç dirhem var. 5 dirhem.
Şöyle 5'i vereyim ya.
Ya zaten tadı kötü olsa bu kadar insan yemez herhalde ya.
Sen hiçbir şey sıkmadın değil mi?
Yok, hiçbir şey yapmadım.
Yalnız orada herkes kamera tutuyor. <laughs> Ömründe ilk defa sümüklü böcek yiyen, ismini neydi unuttum.
Emin.
Emin emin.
Emin.
Kendinden emin bir halde. Evet geliyor.
Çıkmıyor ya.
Bir dakika ya, şunu bir
<laughs>
Çek çek asıl.
değiştireceğim.
O tam haşlanmamış.
Bu aynen daha canlı ya. Kıpraşıyor bu, oynuyor. Neyse şu parçayı yiyeyim bari.
Niye bakayım hadi. <laughs> Biz de mi?
Tam yiyebilirsin.
<laughs>
Kameralar eşliğinde. Nasıl?
Emin.
Gayet iyi bu arada ben.
Dibini sıyırıyor.
Değil mi?
<laughs> Üfletecek şimdi.
Emin kaç puan veriyorsun?
Hadi üflet bakayım.
<laughs>
Taşından iyi.
<laughs> Değil mi, öyle şey yok ya. Abartılacak bir şey yok.
Aynen. Bence kötü değil yani.
Yarın bir şey yaparız. Fullletip üfletiriz.
Bir kase.
O kadar da değil ama.
<laughs>
Hacı abimiz de satıyor. Sıcak sıcak salyangozlardan gelip tadabiliyorsunuz.
Ne acaba ya? Bak
Kırmızısı mı?
pembe. Aa bak o yanındaki şey tavuklu pastilla mı?
Ha evet. Evet, pastilla.
What is this?
Potato with eggs.
What?
Potato with eggs.
Fish.
No, vegetable.
No. This is pastilla, right?
This is pasta, chicken pasta.
This is eş.
This is with vegetable. Potato with eggs.
Ha, vegetable.
Ha, vegetable.
Ha, okay.
Only potato with eggs.
Okay, thank you.
Arkadaşlar bu yerel lezzetler Jemaaelfnaa Meydanı'na her akşam kuruluyor. Gündüz hiçbir şey yok normalde ama her akşam bu yemek standları kuruluyor. Ne? Marrakech tüm ilginçlikleriyle devam ediyor.
Tuzu var mı Emin? Tuzlu mu?
Var var. Kimyon zaten tuzlu.
Şimdi yumurta, patates, peynir
Ha.
Ama içine acı atmadı benim.
vesaire vesaire konulan bir ekmek arası deneyeceğiz.
Ben acı at dedim de
Evet, o sos güzel.
seninkini de koymadılar.
Spice. Okay. Enough, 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 enough.
Abi sorun yaptı.
O ne ya acaba? <laughs>
Yağ değil o.
O ne sıktı bilmiyorum da hepimize sıktı ondan.
Acı.
Ne sıktı tam anlamadım. Yağ mı?
Thank you.
Thank you. Deniyorum.
Mükemmel. Yine yorumunu alayım. Kaç puan?
6 şey 7 verdim. 6.
Ben 8 veriyorum.
Salyangozdan sonra 7,5 diyorum.
Hakan sen?
Abi ben diğer yemeklerden bağımsız olarak düşünüyorum. Fiyat performans çok iyi. 9.3 yani. Bence.
Bence bu saatte yenebilecek en sağlıklı atıştırmalık ve lezzetliydi. Beğendim.
10 üzerinden
9 veririm ya. Ben beğendim bayağı.
Biz böyle abi. Biz fakirlikten gelmiş olduğumuz için yani köyde.
O zaman bir sonraki yemekte görüşürüz.